Novus Klinik'i internet üzerinden çok araştırdım. Daha önce başka yerlerde araştırdım. Fakat en sonunda Novus Klinik'e 3. ayın 15'i veya 20'sine karar verdim gelmeye. İrtibata geçtim Novus Klinik'le. İlk yazışmamızda hemen geriye döndüler. Çok hoşuma gitti. İstanbul'da Maltepe'de yeğenim oturuyor. Yeğenime de telefon açtım. Dedim böyle böyle git dedim araştır. Nasıl bir yer, nasıl temiz mi, şudur budur, hijyeniye önem verdiğim için dedim ki etrafı falan bir araştır bakayım. Yeğenim sonra bana telefon açtı, dedi ki amca dedi, hiç düşünme dedi. Eğer aklında varsa öyle bir şey dedi, hemen dedi irtibata geç. Almanya'dan uçağa bindim. Sabiha Gökçen Havaalanı'na geldim. Havaalanına aldılar, otele yerleştirdiler. Ertesi gün sabah saat 8.30'da geldim. Doktorla görüştüm. Doktor nasıl olacağını falan hepsini bana anlattı. İşlemlere başlanıldı.
Aytekin Bey'in diş eti hastalığı nedeniyle çene kemiğinin yaklaşık %50'sinden fazlası erimişti. Biz özel yöntemlerle çene kemiğini tekrar oluşturduk ve aynı anda implantlarını uyguladık. Yaklaşık 3 aylık bekleme süresi sonunda hastamızı güzel, ışıl ışıl gülümsemesine kavuşturduk.
İkinci aşamada geldiğim zaman işte diş rengi şu bu her şey yolunda gitti. Doktorla kendi aramızda olan samimiyetten dolayı hatta ben kendim doktora dedim ki doktor bey siz karar verin nasıl olsun rengi şudur budur diye renk seçimini doktora bırakmıştım aslında. Doktor dedi Aytekin Bey dedi en uygun olan size budur. Şu anda görmüş olduğunuz dişlerim 10 numaradır. Aynaya baktığımda dedim ki bu zamana kadar niye bekledim?